Ay ben küçükken de böyle yetişemezdim sana.
Yetişemediğinden değil, bence ben kazanayım diye izin veriyorsun. <laughs> Yetişebileceğiz değil mi?
Ay yetişiriz canım. Her gün gittiğim yol. Zaten benim kafe de kampüsün içinde. Şuradan dolmuşa bineriz. Allah Allah. Ya bu çocuk normalde böyle maganda gibi kullanmazdı ama bayağıdır da gözükmüyor. Ya acelesi falan var herhalde.
Tanıyor musun?
Evet, ailesi bizim sitede oturuyor. Ama tabii sen daha çok göreceksin.
Niye?
Çünkü aynı okuldasınız.
Eylül, bak biz ikimiz yine yan yana geldik, çenemiz düştü. Koş hadi koş.
Senin bu arkadaşının da bugün bir derdi var herhalde. Sabahtan beri vızır vızır. İlginç. Ya kızım bir sakin ol. Tamam yetişeceğiz diyorum sana.
Ya Eylül, ta İzmir'den buralara kadar gelip burada kaydı kaçırmak istemiyorum. Bak ben çok gerildim. Emin misin, yetişecek miyiz?
Bilmiyorum, bir ihtimal.
Ya beni delirtmesene.
Ya kızım şaka yapıyorum, tamam yetişeceğiz. Aa bak bak dolmuş geliyor, hadi gel.
Eylül, deli gibi trafik var. Hani bu saatte trafik olmazdı?
Ya kızım ne bileyim ben, kaza falan var herhalde. Ya hiçbir zaman başıma gelmedi ki böyle bir şey.
Şoför bey, biraz acele edebilir misiniz lütfen?
Hanımefendi ne yapayım? Öndeki arabanın üzerine mi çıkayım?
Daha çok var mı ya? Uzak mı?
Ya bak şuradan devam ettikten sonra çevre yolundan önüne bırakacak bizi direkt dolmuş.
Biz aradan gideriz. İnecek var.
Ya Aslım saçmalama, otur şuraya.
Ya Eylül, bu dolmuşla geç kalacağız, yürü.
Ya pardon, acil bir durum var da.
Okulum.
Ay, yetişiriz demiştim sana bak. Hadi hadi hadi. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet. Çok güzel.
Hadi hadi kayıt yaptırmaya.
Hayır, sen işe geç kalmayacak mısın?
Ya önemli değil. Ya patron biraz gıcıktır ama olsun söylerim, kuzenim kaydını yaptırmaya gittik derim.
Hayatta olmaz. Bak sen şimdi işine gidiyorsun, tamam mı? İtiraz istemiyorum. Ben yolumu bulurum. Hem bak geldik, bitti sayılır.
Ya olmadı ama bak böyle. Neyse. Öğrenci işleri bu tarafta. Gidip orada kaydını yaptır, tamam?
Her şey için çok teşekkür ederim.
İşin biter bitmez yanıma gel. Birlikte döneceğiz eve. Kafe de burada. Hadi.
Tamam.
Görüşeceğiz seninle Mümtaz Efendi. Yedireceğim bu evlatları sana ben. Yavaş.
Yavaş! Önüne baksana be.
Asıl sen bak. Bak ben yeterince saçma bir gün geçiriyorum zaten.
Ya bırak. Bunlar benim hayatım değerinde.
Bir de seninle uğraşamam.
Hasta mıdır nedir ya?